Sevgili dostlar, merhaba. Ben Yasin Çamkaya. Gördüğünüz bu fotoğrafta güya biz şapka yüzünden birilerini asıyormuşuz. Güya diyorum ve gülüyorum. Çünkü burada astığımız kişiler şapka yüzünden asılmadılar ki bunları biz bile asmadık. Sıkı durun, görüntüleri gösterelim. Haberler galeri, Balkan Savaşları'ndan kan donduran kareler. Yani bu görüntü Balkan Savaşları'na ait. Adamların iftira atmaktaki aciziyetine bakın ya. Balkanlarda öldürülen adamları Kemal Paşa asmış gibi gösteriyorlar. Vay enayiler. Dostlarım, bu güya astığımız konularda tek rivayetleri bu da değil. Güya biz bazılarını öldürmüşüz, sonra yargılamışız, bir daha öldürmüşüz. Hatta bazılarını mezarından çıkarmışız, asmışız, kafasına şapka takmışız. Affedersiniz ama bunların hepsi İşkembe-i Kübra'dan salınan rivayetler. Yani bu tonla rivayet arasında bunları mezarlarından çıkarıp bir daha astığımıza dair belge gösterebilir misiniz desem yok diyecekler. Güya kafalarına katran sürüyormuşuz şapka takmayanların. Yok deve. Neyse dostlarım, bu paylaşımın orijinalini görmek isteyenler, yani tamamını ve bu arkadaşın rezil olduğu anı da görmek isteyenler için Belgelerle Atatürk 1881'i ziyaret edin. Şimdilik bu kadar. Takipte kalın.